Merhaba Amigurumi sevdalıları. Bu videomuzda filimizin gözünü dikeceğiz. Herhangi bir yerden giriyorum. Tabii ki ikisinin aynı hizada olması gerekiyor gözlerin. Herhangi bir yerden giriyorum. Ve karşıdan çıkacağım. Girdikten sonra karşıdan aynı hizadan çıkıyorum. Gözümüz oluştu. Hemen bu karşı tarafı yapıyorum şimdi. Ve tek kat olmasın diye bir kat daha olsun diye yine karşı taraftan aynı yerden çıktım. Bir kat daha yine bu karşı taraftan örüp dikeceğim. Ve gördüğünüz gibi gözümüz hazır. Şimdi ipimi kesiyorum, düğümlüyorum ve daha sonra keseceğim. Evet, yeşil renk filimiz de hazır. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.